on birinci soru sevgili arkadaşlarım. Matematik öğretmeni öğrencisi Gökmen'i ayağa kaldırır ve uzun kenarı üç santimetre, kısa kenarı bir santimetre olan bir dikdörtgenin alanı nasıl bulunur diye sorar. Gökmen uzun kenarla kısa kenar çarpılır. Yok yok, sadece uzun kenarlar birbiriyle çarpılır. Öğretmenim bilmiyorum ama çok heyecanlandım. Bildiğimi de karıştırdım. Öğretmen uygulamasıyla ilgili olarak bir. Kazanım uygun sınavla ölçememiştir. iki. Kazanımı ölçmek için D Y testi daha uygundur. üç. Öğrencinin cevabı öğretmeni etki altında bırakmıştır. Yorumlarından hangisi doğrudur? Şimdi burada sevgili arkadaşlarım öğretmen bir sözlü yoklama yapıyor ve bu süreçte öğrenci heyecanlanıyor, bildiklerini ifade edemiyor. Tabii ki sözlü yoklamaların dezavantajlarından birisi de içe kapanık, çekingen, heyecanlanan, iletişim becerileri düşük olan öğrencilerin becerilerini ölçmek için uygun bir sınav olmayışıdır. Dolayısıyla öğretmen daha farklı bir yöntem kullanmalıydı. Çünkü sözlü yoklama burada öğrencinin yapısına uygun bir ölçme yöntemi değil. Bu bağlamda doğru yanıtımız yalnız bir A seçeneği sevgili arkadaşlar.